dörde eksi üç noktasından geçen ve O X ekseni ile pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapan doğrunun denklemi soruluyor bize. Burada arkadaşlar şunu yapıyoruz. dörde eksi üç noktasından geçen ve O X ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantı arkadaşlar, yani tanjant kırk beş, tanjant kırk beş eğimi verecektir bize. Eğim M ile gösterilir. Tanjant kırk beş de arkadaşlar bire eşittir. Bir noktası ve eğim bilinen doğrunun denklemi nedir? Y eksi y bir m çarpı x eksi x bir'dir diyoruz. Y eksi y bir gördüğümüz yere eksi üç yazıyorum. M çarpı yani bir çarpı x eksi dörttür diyorum. Buradan arkadaşlar y eşittir x eksi yedi gelecektir. Cevap seçeneğimiz A'dır. A noktası verilmiş ve eğimi verilmiş arkadaşlar. Bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi y eksi y bir m çarpı x eksi x bir'dir diyoruz. Buradan y eksi y bir yerine eksi beş, m yerine eksi iki, x eksi üç şeklinde yazmış oluyoruz. Buradan y artı beş eksi iki x artı altı, işaretleri arkadaşlar dikkat etmemiz gerekir. Eksi iki x artı bir gelecektir diyoruz. Y artı iki x eksi bir eşittir sıfır şeklini alacaktır. Cevap seçeneğimiz B'dir. A ve B noktaları verilmiş arkadaşlar. Burada iki noktası bilinen doğrunun denklemi için ilk önce eğim bulmamız gerekiyor. Eğim y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Yani üç eksi sıfır bölü eksi iki eksi dörttür diyoruz. Buradan eksi bir bölü iki gelecektir eğim. A ya da B noktasını alarak arkadaşlar denklemi yazabiliriz. Fark etmez hangi noktayı alırsanız alın. Aynı sonucu elde edersiniz. B noktasını alalım. Y eksi y bir m çarpı x eksi x bir'dir denklemimiz. Buradan y eksi y bir yerine sıfır yazıyorum. M yerine eksi bir bölü ikidir diyorum. Çarpı x eksi dört şeklinde yazmış oluyorum. Buradan iki y eşittir eksi x artı dört, yani x artı iki y eksi dört eşittir sıfır olacaktır. Cevap seçeneğimiz B'dir.
Doğrusunun eğimi nedir demiş. Denklemi düzenlersek arkadaşlar eğimi daha rahat görürüz. Buradan dokuz x eksi üç eşittir iki y eksi dört diyorum. Buradan yine dokuz x eksi iki y eşittir eksi bir şeklinde yazıyorum. Arkadaşlar x ile y aynı tarafta ise eğim eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıdır. Buradan eğim dokuz bölü iki çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz D'dir. A ve B noktaları y eşittir mx artı n doğrusu üzerinde ise denklemi sağlamalı. Yani A noktasını denklemde yerine yazdığım zaman y yerine eksi iki, m çarpı x yerine bir yazıyorum. Artı n diyorum arkadaşlar. Buradan m artı n eksi iki gelecektir diyorum. B noktasını da denklemde yerine yazıyorum. B noktasını denklemde yerine yazdığım zaman dört, üç m artı n'dir diyorum. Buradan m eksi n sorulduğu için arkadaşlar m artı n'i denklemde altına yazıyorum. Alt alta yazıp çıkardığımız zaman altı eşittir iki m. M buradan arkadaşlar üç çıkacaktır. M üç ise eğer n arkadaşlar buradan eksi beş olacaktır. M eksi n soruluyor bize. üç eksi eksi beşten cevabımız sekizdir. Cevap seçeneğimiz E'dir. A noktasından geçen ve y eksenine dik olan doğrunun denklemi demiş arkadaşlar. Burada hemen koordinat düzlemini çizdiğimde x ve y koordinatları, y eksenine dik olan doğru bu şekilde bir doğrudur arkadaşlar. Burada D doğrusu için baktığımızda nokta hangi yerden nokta alırsak alalım arkadaşlar D doğrusu üzerinden her zaman ne olacaktır? Ordinatları aynı olacaktır. O zaman bu doğrumuzun denklemi arkadaşlar noktamızın ordinatıdır. Yani y eşittir üçtür diyoruz. Cevap seçeneğimiz B'dir. Burada D doğrusu üzerinde bir A noktası verilmiş. A noktasının apsisi isteniyor bizden. Önce doğrunun denklemini yazmalıyız. Doğrunun eğer eksenleri kestiği nokta verildiyse denklemimiz x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyoruz arkadaşlar. Buradan denklemi düzenleyecek olursak x eksi iki y eşittir dört şeklini alacaktır. Arkadaşlar A noktası bu denklemi sağlayacaktır. Yani x yerine k, y yerine arkadaşlar ben altı yazacak olursam eğer eşittir dört. Buradan arkadaşlar K on altı gelecektir. Cevap seçeneğimiz E'dir. Burada arkadaşlar dik kesişen D bir ve D iki doğruları var. Açıları yazıyoruz. Alfa, beta, ters açılardan beta, doksan beta ise alfadır, yine doksan alfa ise betadır şeklinde yazdık. Sonrasında koordinat ekseninde eksi bire dört noktası verilmiş. Bunu koordinatta yerine yerleştirdiğimizde arkadaşlar uzunluk olarak bir birimdir. Nokta olarak tabi eksi birdir diyoruz. Uzunluğumuz ordinatı da dört birim şeklinde verilmiş bize. Hemen bunu bu şekilde dik indirdiğimde bu uzunluğumuz dört birim gelecektir. Tamamı ise yani B'ye kadar altı birim ise geriye iki birim kalacaktır diyoruz arkadaşlar. Burada açıya alfa demiştik. Tanjant alfa bir bölü yani minik parça bir, komşusu ise iki. Tanjant alfa arkadaşlar bir bölü iki geldi diyoruz. Buradan hemen tanjant alfa oranı yine aynı olacaktır. Yani bir bölü ikidir. Bu uzunluğumuz dört ise bir bölü iki olması için bu uzunluğumuzun sekiz olması gerekir. Bir birimi burada, geriye yedi birim kalacaktır diyoruz. Bize de D noktasının apsisi soruluyor arkadaşlar. Yani nedir? yedidir diyoruz. Cevap seçeneğimiz D'dir. Y eşittir bir bölü iki x doğrusu ile x eşittir altı doğrusu B noktasında kesişmiş. B noktasının apsisi altı birimdir. Ordinatını arıyoruz. X yerine altı yazdığımızda y eşittir bir bölü iki x yani altı. Buradan y ise üç gelecektir arkadaşlar. Aynı şekilde y eşittir eksi x doğrusuyla x eşittir altı doğrusunun kesiştikleri nokta A noktası. Apsisi altı iken ordinatı nedir diyoruz. Y eşittir eksi altı gelecektir diyoruz arkadaşlar. Burası da altı birimdir. Taralı alan için tabanımız dokuz, yüksekliğimiz altı. Taban çarpı yükseklik bölü iki alanı verecektir diyoruz. Buradan alanımız arkadaşlar yirmi yedi çıkacaktır. Cevap seçeneğimiz D'dir. Burada doğruların kesim noktasının ordinatı dört verilmiş. Yani her iki doğru için de arkadaşlar dört sağlayacaktır. Y yerine dört yazdığımız zaman birinci denklemde iki x artı dört eksi altı eşittir sıfır diyorum. iki x eşittir iki, x eşittir bir gelecektir. Yani bu doğrumuzda arkadaşlar ve alttaki doğrumuzda bire dört noktası kesim noktalarıdır. Bu durumda burada da yerine yazıyorum. K çarpı bir artı iki çarpı dört eksi üç eşittir sıfır diyorum arkadaşlar. Buradan K eksi beş gelecektir. Cevap seçeneğimiz A'dır.
Bu şekilde doğruların arkadaşlar koordinatları kestiği noktalar verildiği zaman x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyorum. Buradan arkadaşlar payda eşitlediğimizde x artı iki y eşittir sekiz çıkacaktır diyorum. Aynı şekilde diğer mavi doğrumuz için x bölü x'i kestiği nokta y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyorum. iki x artı y eşittir sekizdir diyoruz. Buradan arkadaşlar alt alta yazdık. iki ile çarpıp çıkardığımız zaman üç y eşittir sekiz. Y buradan sekiz bölü üç çıkacaktır diyoruz. Y yerine yazdığımızda arkadaşlar x de yine aynı şekilde sekiz bölü üç olacaktır. Koordinatlar toplamı isteniyor bizden. sekiz bölü üç artı sekiz bölü üçten on altı bölü üçtür. Cevap seçeneğimiz D'dir. Burada bizden D bir doğrusu ile D iki doğrusunun kesiştikleri C noktası sorulmakta. D bir doğrusu ile D iki doğrusu arkadaşlar dik kesişmiştir. Eğer doğrular dik kesişiyorsa eğimleri çarpımı eksi birdir diyoruz. D bir doğrusunun eğimi eğim x'in katsayısı eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıdır diyoruz. Buradan M bir yani eğim ikidir diyoruz. Eğimi M bir iki ise M iki eksi bir bölü iki gelecektir arkadaşlar. Eğimleri çarpımı eksi bir olduğu için. D iki doğrusu orijinden geçtiği için doğru denklemi y eşittir mx'tir diyoruz. Buradan D iki doğrusunun e, denklemi y eşittir m yerine eksi bir bölü iki yazıyorum. X şeklinde yazmış olduk. Yani iki y artı x eşittir sıfır doğrusu geldi arkadaşlar. D bir doğrusunun denklemini zaten biliyorduk. Kesişim noktalarını bulmak için ortak çözümü yapıyorum. Y eksi iki x eksi on eşittir sıfır diyorum. Buradan arkadaşlar birinci denklemi iki ile çarpıp topladığımız zaman dört y, y de buradan beş y eşittir on gelecektir. Y eşittir iki gelecektir diyoruz. Y yerine iki yazdığımız zaman birinci ya da ikinci denklemde x eşittir eksi dört çıkacaktır diyoruz. Yani C noktamız eksi dörde iki noktası oldu. Cevap seçeneğimiz B'dir.
A ve B noktaları verilmiş arkadaşlar. A B doğru parçasının orta dikmesinin doğrusunun denklemi soruluyor bize. A B doğrusunu çiziyorum. A, B noktalarını belirtiyorum. Arkadaşlar A B doğrusunun orta dikme doğrusu dediği doğru şu şekilde A B'yi eşit bölen bir doğru parçasıdır diyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edecek olur isek A B doğrusuyla çizdiğimiz doğru dik bir şekilde kesişmekte. Yani eğimleri çarpımı eksi birdir diyoruz. Eğim A B doğrusunun eğimi y'ler farkı bölü x'ler farkından dört eksi iki bölü beş eksi eksi üçtür diyoruz. Buradan arkadaşlar iki bölü sekiz gelecektir. Yani eğim bir bölü dörttür diyoruz. A B doğrusunun eğimi bir bölü dört ise yeni çizdiğimiz doğrumuzun eğimi eksi dörttür. Neden? Eğimleri çarpımı eksi bir olacak. bir bölü dört ise diğer doğrumuzun eğimi eksi dörttür dedik. Buradan arkadaşlar eğimini bulduk. Üzerinde bir nokta bulmak için A B doğrusunun tam ortasındaki nokta, yani C noktası diyecek olursak orta noktadır. C noktası yani orta noktayı x'leri toplayıp ikiye bölüp eksi üç artı beş bölü iki, y'leri toplayıp ikiye bölerek bulabiliriz. Buradan arkadaşlar C noktası bir virgül üç gelecektir. Bir noktası ve eğim bilinen doğrunun denklemi y eksi y bir m çarpı x eksi x bir yani bir. Buradan arkadaşlar denklemimiz y artı dört x eksi yedi gelecektir diyoruz. Y artı dört x eksi yedi cevap seçeneğimiz C'dir. Burada arkadaşlar D bir ve D iki doğruların üzerindeki K noktasının apsis ve ordinatı birbirine eşittir. Neden diyecek olur isek D bir doğrusunun apsisi üç iken ordinatı altı, D iki doğrusunun apsisi altı iken ordinatı üçtür. Yani koordinatları arkadaşlar aynıdır. Bu durumda arkadaşlar diyoruz ki D bir doğrusunun denklemini yazacak olursak kestiği noktalar belli ise D bir doğrusunun denklemi x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyoruz. Buradan denklem iki x artı y eşittir altıdır dedik. K noktasının apsisi ile ordinatının eşit olduğunu söyledik. Yani iki a artı a eşittir altı. A buradan arkadaşlar iki gelecektir diyoruz. Buradan Burada üç, sıfır ve altı aralığındaki üçgenin alanını bulup içerideki minik alanı çıkartırsak eğer geriye taralı alan kalacaktır. Bunun için K noktasından X, S bir yükseklik indiriyoruz. ikidir diyoruz. üç birim taban, yükseklik iki. Taralı alan taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Yani üç çarpı iki bölü iki olacaktır. Buradan taralı alanımız üçtür. Büyük üçgenin alanı ise üç çarpı altı bölü iki olacaktır. Buradan büyük üçgenin alanı dokuz, taralı alanı üç bulduk. İstenilen alan dokuz eksi üçtür arkadaşlar. Yani altıdır diyoruz. Cevap seçeneğimiz C'dir. Burada arkadaşlar bize kare verilmiş. O B uzunluğunu çizecek olur isek bu da karemizin diğer köşegenidir. Karede köşegenler dik kesişir ve birbirini iki eşit parçaya bölerler. Burada dikkat edecek olursak arkadaşlar O B'nin orta noktası A C üzerindedir aynı zamanda. Orta nokta x'leri toplayıp ikiye bölüyoruz. sıfır artı eksi iki bölü ikiden eksi bir, sıfır artı dört bölü ikiden ikidir diyoruz orta nokta. Arkadaşlar A C doğrusunun eğimini de bilirsek eğer denklemi yazabiliriz. Burada A C doğrusu ile yani D doğrusu ile O B doğrusu dik kesişmiştir. Yani eğimleri çarpımı eksi birdir. O B doğrusunun eğimi arkadaşlar, O B doğrusunun eğimi M O B, Y'ler farkı bölü X'ler farkından dört eksi sıfır bölü eksi iki eksi sıfırdan eğimi eksi iki gelecektir. O B doğrusunun eğimi eksi iki ise D doğrusunun eğimi dik kesiştikleri için eğimleri çarpımı bir eksi bir olacaktır. Buradan arkadaşlar D doğrusunun eğimi bir bölü iki gelecektir diyoruz M D. Buradan bir noktası ve eğim bilinen doğrunun denklemi y eksi y bir yani iki, m çarpı yani bir bölü iki çarpı x eksi x bir diyorum. Buradan denklemi düzenlediğimiz zaman iki y eksi dört eşittir x artı birdir. Yani x eksi iki y artı beş eşittir sıfır olacaktır diyoruz. Cevap seçeneğimiz A'dır.
A noktası verilmiş. A noktasını sağlayan doğruların denklemi isteniyor aslında arkadaşlar bizden. Burada diyorum ki üç K eksi iki x'i K artı dört y'leri temsil ediyor. üç K eksi iki eşittir x, K artı dört eşittir y diyoruz. Burada denklem istendiği için k'ları yok ediyorum arkadaşlar. İkinci denklemi eksi üç ile çarpıyorum, topluyorum. E, üç k eksi üç k gider. Eksi iki eksi üç çarpı dörtten eksi on iki eksi on dört eşittir x eksi üç y olacaktır diyoruz. Buradan x eksi üç y artı on dört eşittir sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Cevap seçeneğimiz C'dir.